Peki insan aklıyla uzaya gitti ama evine gidemedi işte. Evini koruyamadı. Evini muhafaza edemedi. Avrupa'da aile kalmadı. Bizde de dağılıyor. Yani %40'lara dayandı. Boşanma oranı Türkiye'de 30'ları çoktan geçti. 40'lara doğru geliyor kardeşlerim. 30 yıl önce %7'lerdeydi. Daha da azdı. Peki neden bu kadar aile, boşanma, parçalanma niçin bu hale geldi? Neden oranlar patladı? Neden katlayarak gidiyor? Çünkü evlerimizde İslam yok. Biz diyoruz ki aklımızla bir dünyayı kuralım. Peygamber aleyhissalatü vesselam o dünyada yoksa o dünyada zulüm var. O dünyada hakkaniyet, o dünyada merhamet olmaz. Neden onlar Allah Teala'nın büyüklüğünü anlayamadılar? Dediler ki Allah peygamber göndermez. Hiçbir insana vahyetmedi. Allah Teala'nın vahyetmemesi demek, dağılan aileye Allah'ın peygamberle müdahale etmemesi demek. Hadise bir çocuk ateşe kendini atmaya giderken annenin bunu seyretmesi gibi. Allah kulu eğer kendini ateşe atarken onu seyreder mi? Seyretmediğinden dolayı Cenab-ı Hak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı gönderdi.